Merhaba arkadaşlar, biustkat hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzun konusu sekiz enerjisi. sekiz enerjisi arkadaşlar, her enerji kendi içinde çok özel olmasıyla beraber sekiz enerjisi de çok özel bir enerji. Belki benim varlık yolum sekiz olduğu için birazcık daha üstüne düşmüş olabilirim. Ama dediğim gibi her enerji kendi içinde çok ciddi potansiyeller barındırıyor ve her enerjinin üzerine ayrı ayrı çalışıp tefekkürümüzü yapıp kendimizdeki potansiyelleri gözlemlememiz gerekiyor. Dediğim gibi bu karmik borcunuzun olması, enerjiden çok besleniyor olmanız hiç önemli değil. Yeter ki akışta olun ya da olmayın. Mutlaka enerjilere göz gezdirin. Çünkü bunu daha önceki videolarımda da defalarca söyledim. Enerjiden besleniyor olmanız onun pozitif potansiyelini göstereceğiniz anlamına gelmiyor. Bu bizim tekamül yolculuğumuz. Ve insanız, şaşarız, beşeriz. Arada bir negatife de düşebiliriz. Onun için her sayının enerjisini ayrı ayrı düşünmek, idrak edebilmek ayrıca önemli. sekiz enerjisinin size ilk önce yapıcı potansiyellerini sayacağım. Güç, otorite, maddiyattan özgür olma, muhakeme yeteneği, aleyhte davranış, idarecilik yeteneği, organizasyon, liderlik, pratiklik, tümüyle düşünme, güvenilirlik, kendine güven ve başarı gücü. Gelelim olumsuzlara. Zorlama, sertlik, maddecilik, kendi ve para için hırs, tanınma arzusu, hoşgörüsüzlük, endişe, tertipçilik, güç tutkunluğu, dikkatsizlik, sabırsızlık, muhakeme gücünden yoksunluk, boşa harcanan enerji. Gelelim yıkıcılara. Sıkıcılık, sömürmek, intikam, başkacılık, baskıcılık, adaletsizlik, terbiyesizlik ve vicdansızlık. Aslında bazı enerjilere baktığınızda arkadaşlar e, yıkıcılar ne kadar çok gözümüze çarpıyor değil mi? Yani özellikle sekiz enerjisi tamamen dünya gezegenindeki sorumluluklarımız ve gücümüzle alakalı. Bu astrolojide de Satürn gezegeniyle eş arkadaşlar. Ve e, astrolojide benim en sevdiğim gezegen Satürn. Malefik bir gezegen, yani kötücül bir gezegen olarak geçiyor. Ama potansiyellerine baktığınızda enerjinin gerçekten bizi insan yapan enerjiler, insan olmaya zorlayan. Arkadaş diyor, bunları bunları yerine getirmek zorundasın. Sorumluluk bilincini oluşturman gerekiyor. Bu gezegende yedim, içtim, eğlendim, onu yaptım. Hayır, sen tekamül için buradasın. Ve bu gezegene, bu evrene bir sorumluluğun var. Bunu yerine getirmen lazım. Ha, bunu nasıl yerine getirebilirsin? Burada gene sekizin potansiyelleriyle bağlayalım. Güç arkadaşlar. Ama bu güç başkasının üzerinde kurduğumuz bir güç değil. Bu kendi gücümüzü fark etmemiz. Çünkü hepimizin bir hediyesi var. Hepimizin bir gücü var bu dünyada.
Ha, bazılarını biliyoruz, fark ettik ya da bazılarını fark etmedik. Onun için numeroloji ya da astroloji çok önemli. Kendi tasarımınıza dair. Belki çok ciddi bir potansiyeliniz var, farkında değilsiniz ve onun sürekli negatifleri sizde ortaya çıkıyor. O enerjiyi fark edip üzerine çalışmaya başladığınızda da işte o zaman gerçek gücünüzü deneyimlemeye ya da gözlemlemeye başlıyorsunuz. Ben e, danışmanlık verdiğim ya da yakınımda olan bütün arkadaşlarıma, çevreme özellikle güç anlayışlarını sormuşumdur. Sence güç nedir? Sizin de tahmin edeceğiniz üzere genelde dünya gezegeninde güç algısı e, para, yani maddiyat, kariyer, mevki hep böyle şeylerle özdeşleştirilmiş durumda. Ki bana kalırsa varlığın gerçek gücü belki de tamamen bunlardan özgürleşmesidir. Belki tamamen zayıflığını fark etmesi ki bu benim için böyle. Güçsüzlüğümü fark ettiğim anda güçlendiğimi hissettim. Evet insanım, her şey bana dair, her şey olabilir. E, o zaman sıkıntıya düşürecek bir şey yok. Düşersin, deneyim dersin ki deneyimdir bunlar. Yeniden ayağa kalkarsın ve hiçbir zaman ilk düştüğün noktaya gelmezsin. Her zaman daha da güçlenerek, deneyim kazanarak bir şekilde adım atarız. Ve ben bu gezegende bu şekilde güçlendiğimize inanıyorum. Dediğim gibi hepimizin bir hediyesi var. Özellikle kendi analizinizi yaptığınızda ya da bir doğum haritası analizi aldığınızda orada potansiyelleri daha net görebiliyorsunuz. Bazen sekizin negatifinde e, para ya da e, tanınma arzusuyla hırsa kapılabilirsiniz. Bu bir illüzyon. Çok normal buna kapılıyor olmak. Daha çok param olursa daha çok güçlüyüm. Ama bu düşüncede olan bir insana siz ne kadar para verirseniz verin, güçlü olacağına inanmayacaktır. Etrafınızda siz de görmüşsünüzdür. Yani bir sürü parası var. Malı, mülkü, her şeyi. Ama hala kendini zayıf hissediyor. O paranın onda olduğunu idrak edemiyor. Kendi o güç diye algıladığı şey kapısında yarattığı bir nokta ve ona hiçbir zaman ulaşamıyor. Biz elimizde olanlarla yola çıkıp kendi gücümüzü deneyimlemeliyiz. Çünkü bu hırs ya da tanınma arzusu, maddiyat için sürekli didinmek, çabalamak bir noktadan sonra farklı bir doyumsuzluğa da getirebiliyor insanoğlunu, insanı. Bu çok normal ama bunun farkında olup bir şeyler yapabiliyor olmak, bunun önüne geçebiliyor olmak. Çünkü yaratıcının hiçbirimizin rızkıyla bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Biz bu gezegene dair kendi gücümüzü fark edip sorumluluklarımızı yerine getirirsek şayet neden olmasın? Hoş, bana zaten ihtiyacım olan gelir. Ama eğer ben daha fazlasını istiyorsam, normal bir dairem vardır.
Villada oturmak istiyorum. Neden oturamıyorum? Neden o oturuyor ben yapamıyorum? Neden o oluyor ben yapamıyorum? Dediğimiz zaman bunlar tamamen nefsani sıkıntılar arkadaşlar. Yani nefsimizin sıkıntıları. Dediğim gibi biz yapacağımızı yapalım, sorumluluğumuzu yerine getirelim. Ee, zaten bu çok farklı bir doyum. Bunu hissettiğinizde gözünüzün ekstradan bir şeye takılacağını da düşünmüyorum. Hoş takılabilir, insanız, isteyebiliriz. Ve gerçekten hak edişimiz varsa da biz üzerimize düşeni yapıyorsak bize neden gelmesin ya da neden olmasın. Dediğim gibi yaratıcının bununla ilgili, sistemin bununla ilgili bize bir garezi olduğunu düşünmüyorum. Yeter ki biz üzerimize düşenleri yerine getirelim. sekiz enerjisi dünya gezegeninde sorumluluklarımız, kendi gücümüzü fark ediyor olmamız. E, lütfen siz de kendi üzerinizde bir düşünün. Sizin güç algınız nedir? Bu hemen cevap verebileceğiniz bir şey değil. Acele etmeyin. Yavaş yavaş. Belki uzun aylar boyunca tefekkür etmeniz gereken bir şeydir. Ama çıkan sonuç e, eminim ruhunuzu rahatlatacak, birazcık daha sizi huzurlu hale getirecek ya da istikametinizi belirleyecek. Hepinizin yolu bahtı açık, kısmeti bol olsun arkadaşlar. Eğer sizin de sekiz enerjisiyle ilgili yorumlarınız ya da fark ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen benimle paylaşın, beraber de konuşalım. Kendinize çok iyi bakın.